9'a bakalım. A negatifmiş. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi eksi 3,2 aralığı ise A artı B kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada x'i yalnız bırakalım. Eksi 4 eksi b küçüktür ax küçüktür 11 eksi b olur. A negatif olduğu için her iki tarafı a'ya bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirir. Yani 11 eksi b bölü a küçüktür x küçüktür eksi 4 eksi b bölü a olur. Çözüm kümesi eksi 3,2 aralığı ise burası eksi 3 olur. Burası da 2 olur. Dolayısıyla 11 eksi b eşittir eksi 3a'dan burayı hallediyorum. B eksi 3a eşittir 11 olur. Buradan da eksi 4 eksi b 2a'dan b artı 2a da eksi 4 olur. Taraf tarafa çıkarırsak bunları artı eksi 5a 15 a eksi 3 olur. Şurada a yerine eksi 3 yazarsak burası 9, b de 2 olur. Dolayısıyla a artı b toplamı eksi 3 artı 2'den eksi 1 b şıkkı olarak bulunur.